Diyarbakır'ın Sur ilçesinde yöresel türkülerin yaşatılması için bir araya gelen üç arkadaş, yerli ve yabancı turistlere türkü ziyafeti sunuyor. Merkez Sur ilçesinde dört ayaklı minare sokağında bir kahve dükkanında dört beş yıl önce tanışan Nevzat Özkılıç, Ramazan ve Mehmet arkadaşlar boş vakitlerini kahvede türkü söyleyip banjo ve darbuka çalarak değerlendiriyor. Diyarbakır'ın müzik geleneğini yaşatmak için Celal Güzelses'ten bu yana bayrağı taşıyanlar arasında olduğunu söyleyen Özkılıç, grubun solisti olarak eşlik ediyor.
Ciğerimi parçalar, delalem, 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 delalem.